Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoyu beğenip kanalıma abone olup yanındaki çıkan bildirimi açarsanız sevinirim. Şimdi hemen videomuza geçelim. Videomuz Instagram takipçi ve beğeni hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi açıklama kısmında link var. Oraya bir kere tıklayıp şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Buraya geçemeyenler var. Burada beş saniye bekliyoruz. Linke git, geri çık. Linke git dedim. Daha geri çıkmıyorum arkadaşlar. Bir kere geri çıktım. Buradan aşağı doğru iniyorum. Tıkla indir var arkadaşlar. Oraya tıkladım. Evet, şimdi buradan Gamer hesapları var arkadaşlar. Bir tane Gamer hesabımızı seçip tamama tıklıyoruz. Sonra şimdi şuraya tıklayıp arkadaşlar indiriyoruz. Ben indirdim. Ben indirmeyeceğim. Siz indirin. Şimdi hemen uygulamaya geçelim arkadaşlar. Evet, uygulamamız budur arkadaşlar. Giriş yapma da çok basit arkadaşlar. Hemen giriş yapmayı göstereyim size. Bir dakika şuradan. Şimdi arkadaşlar bir tane fake hesabımız arkadaşlar. Kullanıcı adı ve şifresi arkadaşlar. Yani fake hesabımızın kullanıcı adı ve şifresi arkadaşlar. Ben giriş yaptım. Şuraya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar yukarıda elmas var. Ve şurada da elmas var arkadaşlar. Bu da benim sahte hesabım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu yukarıdaki sarı elması nasıl, nasıl çoğaltın onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu takipçi arkadaşlar yani takip ederek şey kazanıyorsunuz. Sırası yorum, sırası beğeni. Evet arkadaşlar videoyu durdurdum. Kusura bakmayın. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi sırası takipçi, sırası beğeni, sırası yorum. Yorumu tercih etmiyorum arkadaşlar. Yaparsanız takipçi ve beğeniden yapın arkadaşlar. Şimdi şunun üstüne bir kere tıkladım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar otomatik olarak devam etmesini isterseniz arkadaşlar şu yukarıda şey var arkadaşlar. Oraya girip şimdi arkadaşlar benim burada ben burada iki tane hesaptan giriş yaptım arkadaşlar. Ben buradan bir tane hesabımı seçtim. Sonra arkadaşlar burada süre var arkadaşlar altı saniye. Bu artıya bastığınız zaman arkadaşlar yediyi hemen altı saniyede bir sorarsın arkadaşlar. Şurada tıkladığım zaman Şimdi bakın arkadaşlar, hiçbir yere basmadan arkadaşlar o artıyor. Yani altı saniyede bir arkadaşlar iki elmas giriyor. Şimdi ben hiçbir yere basmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artıyor. Bu şekilde arkadaşlar ne kadar elmas, hani ne kadar elmas o kadar takipçi. Şimdi, şimdi dimdirek nasıl gönderilir onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dimdirek şuradaki üst çizgiye giriyorsunuz. Şuradaki üst çizgiye. Ne buradan büyüteç var arkadaşlar, yani arama modu gibi bir şey. Oraya tıklıyorsunuz ve şuraya orijinal hesabımızı yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim orijinal hesabım çıktı direkt. Onun üstüne bir kere tıkladım. Şimdi arkadaşlar eğer takipçi gönderirseniz arkadaşlar şuraya, beğeni gönderirseniz arkadaşlar bir tane şeyin üstüne tıklayıp gönderiyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli elmasa yirmi beş beğeni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hep şeysi var. Ama ben takipçi göndereceğim. Takipçi için arkadaşlar şuraya basıyorduk. Şuraya tıkladım. Şimdi arkadaşlar yüz elmasa yirmi beş takipçi gönderiyor. yüz takipçi demek arkadaşlar, yani yüz elmas elli kişi takip edip arkadaşlar yirmi beş tane takipçi gönderiyor. Şimdi onun üstüne tıklayın arkadaşlar. Buradan da yes dedikten sonra OK'ye tıklayıp arkadaşlar takipçi arkadaşlar yirmi dört saat içinde geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi orijinal hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Şimdi bak arkadaşlar gelmiş mi diye. Arkadaşlar gördüğünüz mü arkadaşlar hepsi patır patır gelmiş arkadaşlar. Hatta arkadaşlar yani bayağı bir geldi arkadaşlar bana gördüğünüz gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.